Zaten üniversite gelince bugün o ihtilatlardan, üniversite hoca arkadaşlarım var benim. Onlar hepsi şikayetçi maalesef diyor. Kafeler, mafeler, bilmem ne. Kafeler nedir? Tembelhaneler. Yoktu eskiden böyle bir şey. Sanat okuluna girmiyor mesela, oraya şeye gidiyor. İlla diyor, üniversiteye gideceğim diyor, masa başında diyor. Bilgisayarın başında öyle kazanacağım diyor. Çoğu da iş bulamıyor. Onun için mümkün mertebe nasıl takva hayatı yaşayabileceksen kızım ona dikkat edeceksin. Üniversite okumakla takva hayatı yaşayabilecek misin üniversitede? Artık bu Resulullah Efendimiz seni o üniversite okurken o halini görse tebrik eder miydi? Tebrik eder mi seni? Ölçü Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Üsve-i hasene buyuruyor. Resulullah Efendimiz örnek. Hatta bir misal vereyim. Bedir Harbi'nde bir hanımcağız geldi. Dedi ki, ya Resulallah ben dedi harbe gireyim, ben de güçlü kuvvetliyim dedi. Efendimiz dedi ki sen dedi evine dön dedi, Kur'an-ı Kerim oku dedi. Kur'an-ı Kerim şifa ve rahmettir. Sen Kur'an-ı Kerim oku buyurdu. Yani velhasıl herkes kızım ben Allah yolunda kendimi, ömrümü nasıl seferber ederim bunun derdinde olacak. Bugün ne olacak? Bu üniversite bu aileden koptu. Eskiden bir aile vardı, bir anne baba vardı. Anne baba fazilet sahibiydi. Onun dünyevi menfaati gibi ahiret menfaatini de düşünürdü. Ailede gün görmüş aile, gün görmüş kişiler vardı. Amcalar, dayılar, nineler, teyzeler vardı. Onlar da bir mektepti. Bugün onlar küçük görülüyor. Bir de mahalle var, muhit vardı. Bugün muhit de gitti. Gün görmüş aileler de gitti. Ana baba da avare. Çocuklar da ne oldu? Medyanın çocuğu oldu. Yani gün geçtikçe kıyamet alametleri her şey ortaya çıkıyor. Küçük alametlerin hemen hepsi çıktı. Velhasıl sade bir hadis-i şerif var. Benim ümmetimden bir kısım buyuruyor Resulullah, kitap ve sünnet üzere takva sahibi olacak. Onlara kıyamet o küçük kıyametin şerleri onları tesir etmeyecek. Bugün ahlaksızlık, bir takım sahtekarlık, iffetsizlik, bir bütün cinayetler vesaire had safhada gidiyor. İnsanların zalim oldu. Baksana nasıl bir zalim oldu? Avrupa medeni, Amerika medeni, gör İsrail'in durumunu. Hiç vicdanları sızlamıyor.
Velhâsıl inşallah Allah 3 aylarda giriyoruz. Dua edelim. Allah İslam'ı yaşamayı ve yaşatmayı nasip eylesin. Hem yaşayacağız hem yaşatacağız. Resulullah Efendimiz'e sadakat nasip eylesin her halimizde. İstikbali verecek Allah kızım. Ne üniversite verir ne kimse verir. Eski nenelerin, dedelerin, annelerin istikbalini kim verdi? Allah verdi. O şey insanların, güzel takva sahipleri, insanların, muhtena insanların.